Wilson'un kuzeninin üzerinde 100 tane kapan deniyoruz. 95 tane pilimle portaldan geçiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un mahkum kuzeni üzerinde 100 tane kapan deneyeceğiz arkadaşlar. Sonsuz paramız var, yani elmamız var. 100 tane kapan. Wilson kuzenin üzerinde 100 tane kapan da polisin üzerinde deneyeceğiz. Bu arada oyunu da bitireceğiz ve mahkumu da tutuklayacağız. Dark Riddle yeni güncellemesi oynuyoruz. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, bugün sınırsız paramız var arkadaşlar. Ve bir sürü bir sürü kapan alacağız kendimize. Evet, bugün bu arada mahkum oldu Wilson'un kuzeni. Bakar mısınız şu anda? Wilson'un kuzeni mahkum oldu. Evet, ona 100 tane kapan alıp deneyeceğiz arkadaşlar. Sonsuz paramız olduğu için istediğimiz kadar istediğimiz her şeyden alabiliriz. Ve ben bugün mahkumla oynamak istiyorum. Evet. Şimdi o zaman bahçe kapısını da açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi anahtarı aldım ve dışarı çıkacağım ama çıkamıyorum mahkum yüzünden. Ya git buradan. Aa, gitti valla gitti. <laughs> Çok iyi. Şimdi marketçinin oraya gidiyoruz arkadaşlar ve kendimize bir sürü bir sürü 100 tane, 200 tane, milyonlar tane kapan alacağız. Bu ne ya böyle? Al şunu bakayım. Bu buzağı atacağız. Hazır mısınız? Olmadı. Arkadaşım oradan nasıl donabiliyorum ben? Neyse donayım da kurtulayım. <laughs> Şimdi donayım. Aa bakın şey yaptım. Şey çıktı, sokağa çıktı Wilson'un kuzeni. Gördüm, yani duydum, sesini duydum. Şimdi gideceğiz yanına, bakalım gerçekten çıkmış mı? Bakalım. Evet, çok iyi. Şöyle evini de kapatalım. Dışarıdayken bizi görmüyor sanırım. Dışarıdayken kör oluyor. İçeri gelince düzeliyor. Şimdi 100 tane kapan almaya hazır mısınız? Evet, hepsinden alıyorum gördüğünüz gibi şu anda. Hemen hepsinden. Hadi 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 hadi. Şu ikisi özellikle çok iyi. Tamam. Şimdi Wilson'un kuzeninin üzerinde 100 tane kapan deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şunları giyinelim. Hop. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Wow. Çok iyi ya. Al şunu. At. <laughs> Şunları da giyinelim bari. Direkt bız yap yazıyor ya üzerinde. Hop. Polis de bayıldı. Ay. Daha şu sandıkta var diye tahmin ediyorum. Hii. Allah, polis peşimize takıldı. Ne yapacağız?
Hadi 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 hadi. Hadi ha. Polise ne oldu böyle? Bir şey oldu polise. Wow! Wilson'un kuzenin üzerinde 100 tane kapan arkadaşlar. 100 tane ne demek ya? 100 tane kapan deniyoruz. Vay canına, çok iyi. Hemen şu şekilde. Sen bayağı bayıldın böyle. Çok güzel. <laughs> Wow, çok iyi yalnız ya. Çok seviyorum ben. Onunla böyle uğraşmayı falan. 10 saniyeliğine felç oldu. Bir ver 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 çabuk. Çabuk kardeşim, çabuk çabuk çabuk. Hemen al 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 al. Bir sürü aldık, bir sürü. <laughs> Çok iyi değil mi yalnız? Aa, bakar mısınız arkadaşlar? 100 tane kapan. Arkadaşlar Wilson'un kuzenin üzerinde 100 tane kapan deniyoruz. Bakar mısınız şuna? Hem felç kaldı hem dondu, en sonunda hepsini karışımı oldu. Sen nasıl? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Canlanıyorsun geri. Aa, aa, giy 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 şunları giy. Canlanmaması gerekiyor. Niye böyle oldu? Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Kimi kandırıyorsun ha? Sen kimi kandırıyorsun? Git bakayım. Bayılmak zorundasın bak. Bayılmak zorundasın diyorum. Sana bir seçenek vermiyorum, tamam mı? Hepsinden dene, hepsinden, hepsinden, hepsinden. Biraz da silah alalım. Hiç paramız azalmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz kadar kapan, tuzak falan hepsini deneyebiliriz. Hop. Çok iyi arkadaşlar, bakar mısınız? Şu anda mahalle kapan havuzuna döndü. Hepsini giyinelim. Çok eğlenceli. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Wow, çok güzel. Sizce buz kapanı mı daha güzel, felç edici kapan mı? Bence buz kapanı çok daha güzel. Şimdi tamam, bu kadar yeterli artık. Kasmasın daha fazla. Polisciğim, sende de deneyelim mi? Hop. İyi, çok iyi, çok iyi. Hadi gel gel. Sende de deneyelim. <laughs> Her şeyi sende de deneyelim. Aa, Wilson'un kuzeninde denedik. Aa, sen beni kovalarsın ha? Sen beni kovalarsın ha? Arkadaşlar gördüğünüz gibi poliste de 100 tane kapanı Deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bu canına bayağı felç oldu falan böyle. Girişe hatta biraz daha kapan koyacağım. Ne dersiniz? Daha iyi değil mi? Tamam arkadaşlar. Bakar mısınız, hala kapan denemeye devam. <laughs> Çok güzel ya. Şimdi daha sonra ne yapabiliriz? Ne alabiliriz? Oh vallahi istediğimizi yapabiliriz. Neyse o zaman artık geçelim. Şimdi sarı anahtarı almamız gerekiyor. Sarı anahtarı bahçeden alacağım. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izleyin çünkü daha eğlenceli ve komik bir sürü şey yapacağım. Zaten göreceksiniz izlerseniz eğer. Yani o yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir tane pil alıyoruz ama pil çok gereksiz. O yüzden atalım. İstediğimiz zaman alabiliriz sonuçta pilimizi. <laughs> Değil mi? İstediğimiz kadar elmamız var. Woo. Ya oradan geçemiyorum ben. Çok sinir bozucu oluyor. Ama olsun, tamam. Bakın arkadaşlar yanından geçiyorum artık korkusundan beni kovalayamıyor bile ya. <laughs> Artık korktuğu için. Al kafana bir elma atalım senin. Senin kafana bir elma atalım, ne dersin ha? Bence çok eğlenceli olur valla. Sen ne diyorsun? Ha? İster misin kafana bir elma yemek? Woo! Sen beni kovalıyor musun? Vay, hiç beklemezdim var ya senden şu anda bunu. Gel gel. Oo, gel vallahi gel. Benim için hiç fark etmez. İstediğin kadar, istediğin zaman gelebilirsin. Oo, çok güzel arkadaşlar ya, çok seviyorum. Dondurmayı valla. Bakar mısınız? Gerçekten. <laughs> Bayağı şu anda gerçekten havuza döndü. Bakın. Bu arada arkadaşlar Dark Riddle'da yapmamı istediğiniz görevleri aşağı yorum olarak yazın. Ben onları okuyacağım. Evet. Sarı anahtarı. Oh, attık zannettim. Korktum. Ay. Kıralım canım, nasıl olsa istediğimiz kadar var. Öyle değil mi? Aa, gitti zaten o da. Ama neyse giderse gitsin ya. Çok da umurumda değil. Ama orada kalma bak. Orada kalınca çok rahatsız edici oluyor. O yüzden sen git biraz daha şu şekilde. Çok mutluyum arkadaşlar ya. İstediğimiz kadar harcayabiliyoruz. Sonsuz altın elma. 2 tane pil alıyorum.
Hop. Şarj edelim. Aç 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 aç. Felç. Sadece felç edici silah ne altın elmayla ne de başka bir şeyle alınıyor. Sadece yürüyerek alınıyor. Ama onun dışında hiçbir şey yürüyerek alınmıyor. 64 64. Çok mantıklı bir şifreymiş. 64 64 ve geçiyoruz. Evet, bu arada bir gün boyunca reklamsız yaptığım için hiç de reklam çıkmıyor ve bu gerçekten benim için çok iyi bir durum. Evet, şimdi girişe kapan havuzu yapacağım. Kapan havuzu. Bu benim hep hayalimdi. Ama yapamıyordum arkadaşlar. O yüzden şu anda yapacağım. Çok istiyordum hep. Hop. <laughs> Bakar mısınız? Çok iyi olacak. Resmen onu buraya hapsetmiş gibi olacağız. Neyse. Bir daha bana karşı gelebilecek mi? Şimdi göreceğiz. Alalım 4 tane daha. Bakın çok güzel olacak. <laughs> Ya sen bir daha benimle uğraşma, tamam mı? Bak uğraşınca ne oluyor? Bak gördün mü? Uğraşınca bunlar oluyor. Biri bodruma <laughs> gel, gelir gelmez dondu ya. Hop, sen donmaya devam et. <laughs> Çok güzel oldu. Neyse artık almayalım. Hadi acıdım yani biraz daha artık. Hadi bakalım. Şimdi o zaten hiç gelemeyecek buralara. Buralara asla gelemeyecek o. O yüzden de bakın bakın direkt kovalamak istediği zaman ama bu sana biraz az mı gelir ne? Sanki bana biraz bu sana az gelir gibi geldi ama. O zaman devam edelim kurmaya. Hop. Şöyle girişe 2 tane halı gibi halıya ihtiyaç var sonuçta, öyle değil mi? <laughs> Bence başka malzemeler de getirmeliler oyuna. Ne dersiniz? Çok iyi oldu. Girişi bu şekilde kapatabiliriz. Evet, ne güzel oldu ya böyle. <laughs> Aman aman dikkat. Dikkat dikkat. Ben yakalanmayayım da. Kapana. Kapana hiç yakalanmak istemiyorum o yüzden. Şimdi bakar mısınız arkadaşlar? Resmen kapan analı yaptım. Buralara hiç ulaşamayacak bile. Rüyasında, ha belki rüyasında bir ihtimal ulaşabilir ama bilmiyorum. Ay yazık ya, kıyamam. Daha kapıya bile gelemedi.
Yazık. Şuna bakın ya. Yalnız şurayı dört gözle bekliyorum kapının önünü. Bak. Ben yakalanayım mı? Aa, yakalanmam ki. <laughs> Bütün kapanları üzerinde deniyorum ama çok mu yazık oldu adama ya? Şimdi hemen burayı bir açalım. Bunu elinden atayım. Çok gerek yok çünkü. Ne oldu? Ha? Bir daha karşı gelmeyecek misin? Gelecek misin? <laughs> Yalnız onun cevabı şu an ölsem gelmem. <laughs> 7832. Şifremiz bu. 7832. Hemen girelim. Ve girdik. Aa, ne oldu? Aa, niye böyle oldu ki? Bug'a girdi. 7832. Tamam. Tamam. Çok iyi. Bana bak artık, tamam mı? Bana karşı gelemezsin. Bak git Wilson'un kuzeni Hasan amcaya sor. Bak sor Hasan amcaya. Bak sor, bak ne diyecek. Ona asla karşı gelme diyecek, bak bak. Ah, sende niye işe yaramıyor? Ha, bana hazırladığın tuzaklardan biri yani. Öyle diyorsun. Şimdi seni bir donduralım. Yani durduralım daha doğrusu. Tamam. Burası da açık. Pil yok diyor. Pil nasıl olmaz ya? Pil nasıl olmaz? Pilin olması gerekiyor. Bak şöyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü alalım. 24 tane pil. Çok iyi. 15 saniyeliğine kesildi gördüğünüz gibi elektrik alanının bağlantısı. Şimdi alıp çıkalım da baga falan girmesin. Aman aman diyeyim. Şimdi tamam. Burada bu arada ben bir şey deneyeceğim. Şimdi bir sürü pil alacağım. Oo, çok iyi. Kaç tane olmuş? 66. Yuh, yok artık yani. Bu ne? 200. 200 olur mu? 100 de olsa olur. Tamam, çok bug'a girme lütfen. Heh. Çok uğraştırmayayım ben seni. Vay canına, 94 tane pilimiz oldu. İnanmıyorum. Arkadaşlar şu anda gerçekten inanmıyorum çünkü 95 tane pilim var. Bakar mısınız? Her neyse şimdi hemen burayı açıyorum ve Lux'ın anahtarından, ama Lux'ın anahtarından diyorum ya. Portaldan geçeceğiz. Hazır mıyız? Hii, oradaydı. Aman beni görmesin. Şimdi hemen kırmızı kartı alalım su inene kadar. Ve aldım. Çok güzel.
Alabilir miyim artık bunu? Alabilirim bence. Ne dersiniz? Alamam. <laughs> Alamazmışım. Bunu öğrendim. Bir saniye. O zaman neyi atalım biliyor musunuz? Tabii ki de yeşil kartı. Hoppala. Hadi bakalım. 95 tane pilim ve sonsuz kapanımla oyunu bitiriyorum portaldan geçerek. Hop. Çok güzel. Yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Bu çok iyi olacak. Hasan amcaya da çok büyük bir ders verdik. Lux'ın anahtarımızı da takalım. Bir. Öksürdük az önce. <laughs> 1, 2, 3 ve taktık. Lux'ın anahtarını takarken karakter öksürüyor. Fark ettiniz mi? Ve evet arkadaşlar 95 tane pilimle portaldan geçiyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Ve bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.